Şimdi tekrar derin bir nefes alın ve nefesi verirken gözlerinizi kapatın. Şimdi söyleyeceğim her şeyi zihninizde görün, hissedin veya bunun böyle olduğunu kendinize tekrar edin. Şimdi sizden yapmanızı istediğim en temel şey, kendinizle ilgili en sağlıklı olduğunuzu bildiğiniz, emin olduğunuz, kesin yüzde yüz emin olduğunuz bir ana gitmenizi istiyorum. Böyle bir an bulun. O andaki kendinizi görün ve hissedin. Yüzde yüz sağlıklı, neşeli, mutlu, huzurlu olduğunuzu bildiğiniz o andaki kendinizi görün ve o andaki kendinizin sağlığını temsil eden enerjinin rengini görün. Hissedin veya bırakın o enerjinin rengi zihninize kendini fısıldasın veya göstersin. Şimdi o enerjinin rengini bulduysanız hemen önünüzde sağlıklı, huzurlu olduğundan emin olduğunuz kendinizle birlikte sığabileceğiniz büyüklükte bir çember çizin ve o enerjiyle doldurun. Ve o enerjiye bakın. Bu sizin sağlığınızı, neşenizi, mutluluğunuzu, huzurunuzu yüzde yüz temsil ediyor mu? Gerçekten bu mu? Bundan eminseniz şimdi derin bir nefes alın ve söyleyeceğim şeyleri içinizden kendinize tekrar edin.
Kendinizden kendinize tekrar edin. Bedenimden bedenime, enerjimden enerjime, ruhumdan ruhuma ihtiyacım olan bütün veriler, bilgiler şu anki bene, şu anki bana yüklenir. Ve ben her ihtiyaç duyduğumda bu enerji bana hizmet etmeye devam eder. Ben farkında olsam da olmasam da, ben talep etsem de etmesem de bu enerji her zaman beni sımsıcak bir battaniye gibi sarmalar ve varlığını bana neşem, mutluluğum, huzurum ve sağlığım aracılığıyla hissettirir. Bu enerji bedenimden bedenime, enerjimden enerjime, ruhumdan ruhuma her zaman, her ihtiyaç duyduğumda yeniden kaydolur ve beni yeniler, gençleştirir, tazeler. Şimdi bedeninizden bedeninize, enerjinizden enerjinize, ruhunuzdan ruhunuza bu aktarım olduğunu görüp hissedin veya kendinize bunun olduğunu söyleyin. Ve bunu hissettiğinizde içinizdeki ferahlamaya, huzura, neşeye, mutluluğa, bu enerji transferinin yarattığı sonuca bir şekilde erişeceksiniz. Bu gerçekten oluyorsa bunun etkileri de sizde oluşmaya başlayacak. Şimdi olduğunuz yerde devam ediyoruz. Şimdi sizden yapmanızı istediğim şey, hemen tam önünüzde üç bedeninizi görmenizi istiyorum. Bu bedenlerden birisi sizin fizik bedeniniz.
Ortadaki sizin enerji bedeniniz. En soldaki ise sizin ruh bedeniniz. Şimdi her üç bedeninize de bakın, odaklanın. Onlar aynı şeye mi bakıyor? Yönleri aynı mı? Odakları aynı mı? Şimdi bu üç bedeni hizalamak için önce fizik bedeniniz içine girin. Ve fizik bedeninizi çiğ bedeninizin, yani enerji bedeninizin içine taşıyın. Ve yönünüzü hizalayın. Yani fizik bedeniyle enerji bedenin gözleri aynı. Burnu, ağzı aynı, kulakları aynı. Omuzları, saçları milim dahi şaşmasın. Aynı kalıpta olsun. Bu hizalanma bedeninizin ve enerjinizin birbiriyle uyumlu hale gelmesi anlamına gelir. Bu hizalanmayı iki avucunuzu, iki avucunuzun parmaklarını birbirinin üstüne tek bir el gibi koyun. Şimdi koyun. Ve şimdi parmaklarınızı birbirinizden ayırın. Parmaklarınızı birbirinizden ayırdığınızda beşten fazla parmak oluşur. Şimdi tekrar parmakları birbirinin üstüne getirin ve hizalayın. İşte bedenlerinizi de yapmanızı istediğim şey bu. Üst üste getirin ve enerji ve fizik bedeniniz aynı kalıpta olsun. Aynı yöne bakın, aynı şeye bakın, aynı şeyi duyun, aynı şeyi hissedin. Şimdi tekrar derin bir nefes alın. Fizik bedeninizle çiğ bedeniniz bir bütün. Şimdi bu iki bedeni alın, ruh bedeninizin içine, yani şene taşıyın. Ve hizalamanız gereken bir şey varsa bu ayarlamayı yapın. Parmaklarınızla, avucunuzla bu düzenlemeyi yapabilirsiniz.
Şayet hizalamada bir kayıplık varsa bedenlerinizi tıpkı parmaklarınızı düzelttiğiniz gibi tek bir parmak, tek bir el gibi aynı hizaya getirebilirsiniz. Ve bunu yaptığınıza emin olduğunuzda ne hissettiğinize dikkat edin. Bu size ne anlatıyor? Şu an ne hissettiriyor? Gerçekten bu bütünleşmeyi sağlayıp sağlamadığınızı içinizde araştırın. Şimdi derin bir nefes alın ve yavaşça gözlerinizi açın.